Arkadaşlar selamünaleyküm. Kattaki arımızı arkadaşlar açtım. Baktım şimdi arkadaşlar, şimdi bu ham çıtayı örmüş. Bakalım tam örmüş mü arkadaşlar? Tam manasıyla böyle örmemiş. Yani bitirememiş henüz. Fakat arkadaşlar bu arımız ne yapmış? Şuraya bir dalak yapmış arkadaşlar. Dikine dalak. Arkadaşlar bunu niye yapmış bilmiyorum. Ee, ham çıta ilave etmişim. Alt tarafta da var. Ham çıta ilave etmeme rağmen arkadaşlar bu çıtayı, bu peteği arkadaşlar ne yapmış? Buraya örmüş. Demek ki arkadaşlar şunu gösteriyor. Nektar tabiatta şu anda var. Yoksa bu arımız arkadaşlar besleme yapmıyorum. Çoktan beri. Arkadaşlar böyle. İçerisinde bal yok. Ne var? Erkek arkadaşlar. Evet, larvalar ne var? Yumurtalar erkek göz arkadaşlar. Olduğu için böyle bir şey yapmış.